8. bölüm. Ben böyle biriyle asla yapamam dediğin bir kişi mi, ona benzer bir insana mı dönüştü eşin? 7. bölümle 8. bölümün bir farkı var. 7. bölümde işin içinde biraz korkular var. 8. bölümde hayatta benim başıma gelmez gibi bir cesaret ve cesurluk var. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça bir nefes ver. Şimdi kimi yargıladın? Hayatta böyle var ya bazen tavrımız. Hayatta yapamaz, hayatta olmaz. Böyle her şeyi bildiğimiz bir dönem var ya hayatımızda. İşte o dönem yargılamış olabiliriz bir kişiyi. Bu çocuklukta da olabilir. Kumar bağımlısı, alkol bağımlısı ya da bir başka konuda bağımlı bir kişi gördünüz ve bir kibirle ben evime bile sokmam böyle birini dediniz. İşte bunları bulmanız gerekiyor. Neresi olduğunu çözmeniz gerekiyor. Bazen de küçümsediğin bir noktada bunlar başına gelebiliyor. Örnek vereyim. Yıllar önce bir hanımefendi bireysel seansa geldi. Ve bu bireysel seansta kişiye baktığında çok düzgün bir insan. Bakımlı, kendini geliştirmiş, kültürlü, çok güzel bir yarış arabası var. Bunlar hep kendisi anlattı. Ben dedi güzelliğime önem verdim, spor yaptım, fit oldum. Çok iyi spor arabam var, üstü açılır. Çok iyi bir üniversitede bölüm başkanıyım. Yani birçok bayanın belki de olmak istediği bir noktada. Fakat orada bir problem var. Problem şu. Bunları anlatırken bunları bir güç olarak anlattı. Yani o gücü topladı ve kendine toplumda bir yer edindi. Yani gücünü makamdan, mevkiden, güzellikten, akıldan almayı denedi. Bu bir deneyim. Şimdi birinin gücünü Allah'tan almayıp herhangi bir dünyalıktan güç aldığında birinin sana aynalık yapması lazım ki bunların hiçbir şekilde senin işine yaramadığını görebilesin. Yani kişi bir şeye övündüğünde benim gördüğüm şu, arkasından sınav gelir. Muhittin Arabi Hazretleri der ya, her iddia sınanır. Ama nasıl sınandığını Allah bilir. Eğer kendinizi bir noktada büyük ve güçlü görüyorsanız, onun evladınızla, eşinizle, sağlığınızla bir yerden işe yaramadığını sistem sana gösterecek ki Allah'a kul olmayı görebilesin. İşte böyle bir övünme sohbetinden sonra hanımefendinin bana ilk söylediği şu: kocam beni aldatıyor. Şimdi gülelim mi, ağlayalım mı? Karşında birçok insana model olabilecek bir imkanlar düzeneğine sahip bir hanımefendinin ilk söylediği eşim beni aldatıyor. Burada bir kibir sınavı var. Burada bir sen kendini bir başkasından büyük gördüğün için seni küçültmek için gelen bir sınavın var bana göre. Doğrusunu Allah bilir. Hanımefendiye sordum. Uzun boylu bir hanımefendiydi. Eşin seni senden daha kısa, Senden daha kilolu, senden daha çirkin ve dul ve çocuklu bir kadınla mı aldatıyor dedim. Bayan bir irkildi. Nereden biliyorsun dedi, eşimi mi tanıyorsun dedi. Dedim eşimi tanımıyorum. Büyük ihtimal eşin sana hayatta böyle biriyle yapamam dediğinde illa eşin ona dönüşmesi gerekmez. Seni o duruma dönüştürebilir. İnanılmaz ince çizgiler var sınavlarımızın içinde. Evet dedi. Eşim dedi aynen anlattığınız özelliklerde bir bayanla beni aldatıyor ve bunu nasıl yapar? Bunu nasıl yapar diye isyan ediyorum dedi. Çok güzel. Harika bir noktadasın. İsyan noktasındasın. Bunun bir ötesi delireceksin artık ve gerçekten bütün tutunduğun maskelerini, tutunduğun dünyaları bırakıp hayata yeniden başlıyorsun. Peki dedim hanımefendiye, sen eşinin seni aldattığı bayanı daha önce herhangi bir yerde gördün mü? Tabii ki gördüm. Eşimin fakültesindeki, o da dedi bölüm başkanı, diğer bir başka fakültede. Onun dedi çaycısı, temizlikçisi dedi. Bulamadı mı başkasını? Şimdi burada dur işte. Burada sınavın şekli çözülmeye başladı. Sen Allah'ın bir başka kulunu kendinden küçük gördün, küçümsedin ve ne oldu bu sefer? Onunla yer değiştirdin. Senin bereketin ona gitti. Ondaki bütün aksilik, sorun ve birçok hastalık da enerji alanından sana geldi. Bununla ilgili bir olay anlatayım size. Abdülkadir Geylani Hazretleri şehrin sokaklarında öğrencileriyle birlikte yürürken yerde, kenarda böyle içmiş içmiş, ayyaş, ayağa kalkamayan bir adam görür. Adamın yanına gider ve der ki, ne bu halin edepsiz der, kızar kendisine. Utanmıyor musun gündüz vakti içip sokaklarda sızmaya? Alkol alıp zor ayakta duran bu kişi döner Abdülkadir Geylani'ye der ki, Allah kadir midir der. Geylani Hazretleri der ki kadirdir. İkinci kez sorar. Allah kadir midir der. Geylani Hazretleri der ki Allah kadirdir. Üçüncü kez sarhoş adam sorar evliyaya, Allah kadir midir der. Tam o an Abdülkadir Geylani Hazretleri secdeye kapanır yere, hüngür hüngür ağlamaya başlar. Hışkıra hışkıra ağlamaya başlar ve Allah'ım der, bana verdiğin tüm nimetlere hamd ederim der. Ve kalkar ayağa. Gözleri dolu dolu. Öğrencilerine der ki, bu adamı alın, dergaha götürün, yıkayın, giydirin, yatacak yer verin ve karnını doyurun. Bir grup öğrenci kimsesiz yere yığılmış adamı alırlar ve giderler. Kalan öğrenciler hocalarına şunu sorar. Hocam, adam size sadece 3 kere kadir misin dedi. Biz bu lafı duyduk, başka bir şey duymadık. Ve siz üçüncüsünde yerlere kapanıp hışkıra hışkıra ağladınız.
Neydi o kadirsin kelimesi? Geylani Hazretleri dedi ki, birincisinde bana dedi ki Allah kadir mi? Allah beni sarhoş yapmaya kadir midir? Evet kadirdir dedim. İkinci kez sordu, Allah kadir midir? Ona cevap verdim, kadirdir. Orada da sorduğu şuydu bana. İkinci sorusunda, Allah beni senin gibi evliya yapmaya kadir midir? Dedim ki kadirdir. Peki üçüncü kez sorduğunda ne oldu? Allah dedi seninle beni yer değiştirmeye kadir midir dediğinde secdeye kapandım ve Rabbime hıçkıra hıçkıra ağlayarak ve yakararak bana verdiği nimetler için hamd ettim. Hayatınızda hiçbir insanı küçümsemeyin. Kendinizden aşağı görmeyin. Hor görmeyin. Olur da onunla seni Rabbin yer değiştirirse kendine çok zor bir sınav çekmiş olursun. Şimdi böyle yargıların varsa hayatında, böyle eleştirilerin varsa hayatında ve bunu bir başka kişi üstünden, özellikle de eşin üstünden görüyorsan, 12. bölümdeki şifalandırma çalışmasını kolaylıkla ve sağlıkla yapabilmeni niyet ediyorum. Hoş geldin.